Bugün sizlere EA Sports FC 26'nın daha ilk haftasından patlak veren serinin belki de tarihindeki en büyük krizlerinden birini anlatacağım. Evet, oyun resmen 26 Eylül'de piyasaya çıktı ama Ultimate Team tarafında yaşanan büyük bir bölgesel fiyatlandırma hatası bütün oyuncu topluluğunu ayağa kaldırmış durumda. Olay Endonezya bölgesinde PC mağazasında başlamış. İddiaya göre basit bir ondalık hata yüzünden 18.500 FC Point paketi normalde yaklaşık 2 milyon rupi yani 120 dolara satılması gerekirken fiyat bir anda 2000 ya da 20.000 rupiye kadar düştü. Yani sadece 12 sent ile 1 dolar arası. Neredeyse %99'luk bir indirimden bahsediyorum. Bu inanılmaz bir fiyat. Oyunun resmi lansmanından hemen sonra fark edildi ve kısa sürede sosyal medyada bu yayıldı. Haber duyulunca bazı oyuncular VPN kullanarak sanki Endonezya'da yaşıyormuş gibi konum değiştirdi ve Apple Pay üzerinden alışveriş yaparak bu hatadan yararlandı. Normalde saatler hatta günler harcayıp